TOGG'la yolda kaldık.
Bu havalara tam hastalık havası.
TOGG'la uzun yola çıkılır mı?
Ama ben böyle kapalı havayı seviyorum.
Kullanıp da ya bu ne demezsin. Hepsinden keyif alırsın.
TOGG'u şarja getirdik. Bir yağmur yağsa da yağmurda nasıl şarj edilir göstersem diye bekliyorum.
Şimdi gittiğimiz yerde iki sürprizimiz var. İkisini de söylemeyeyim. İkisini de videonun ilerleyen kısımlarında görürsünüz arkadaşlar.
Bu benim TOGG'la ilk uzun yol deneyimim olacak. Bakalım neler yaşayacağız. Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Adana Tenis Dağcılık'ta Voltgo şarj istasyonundayız arkadaşlar. TOGG'u yüzde yüz şarj edip buradan Konya'ya doğru yola çıkacağız. Aslında buradan çıkmayacağız. Yarın sabah çıkacağız. Şu anda şarjımızı dolduracağız ve yola çıkarken de yüzde kaç şarjla çıktığımızı yine göstereceğiz. Bu arada bu şarj istasyonunun bir özelliği var. Yukarıda gördüğünüz güneş panelleri bu şarj istasyonunun güneş enerjisini kullandığı anlamına geliyor. Yani burada şarj ederken aslında güneş enerjisinden de faydalanıyoruz. O yüzden özellikle burayı tercih etmeye çalışıyorum. Sabah erken saatlerde Konya'ya doğru yola çıkacağız ve yola çıkarken yüzde kaç şarjla yola çıktığımızı, kaç kilometre menzil gösterdiğini, kaç kilometre gittiğimizi ve kalan şarjı tamamını sizlerle paylaşacağız bu videoda. Ve tabii bunun dönüşü de var. Giderken daha böyle seri gitmeyi, dönüşte biraz daha tasarruflu dönmeyi planlıyorum. Böylelikle ikisi arasındaki farkı da birlikte görmüş olacağız. Bu benim TOGG'la ilk uzun yol deneyimim olacak. Bakalım neler yaşayacağız, birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar yola çıkıyoruz. Tabii dün şarj ettikten sonra bir yüzde dokuz civarı bir şarjı tükettik. E sonuçta oradan direkt yola çıkmadık. Şimdi yola çıkacağız. Sesimizden de zaten sabahın erken saatleri olduğu belli. Aslında erken saatleri değil. Benim sesim birazcık rahatsız olduğum için böyle. dört yüz yetmiş altı kilometre W L T P menzilimiz var şu anda. Ve yüzde doksan bir şarjımız var. Benim kullanım şeklime göre üç yüz doksan bir nokta dört kilometre diyor. Yani dört yüz yetmiş altı kilometre gidebilir bu araba ama senin kullanımında üç yüz doksan bir nokta beş kilometre gider diyor. Profil dediği bu. Benim kullanım profilime göre veriyor. Şimdi Konya'ya doğru yola çıkıyoruz. Tam olarak kaç kilometre yolumuz var? Eren bugün hem co-pilot hem kameraman hem D J, her şey. Ben sadece arabayı kullanacağım. yüz doksan üç kilometre bir yolumuz var. yüz doksan üç kilometreyi bakalım buradaki datayla eşleştirdiğimizde tam yüz doksan üç kilometre mi düşecek yoksa daha fazla mı düşecek ve vardığımızda ne kadar şarjımız olacak? Şimdi gittiğimiz yerde iki sürprizimiz var. İkisini de söylemeyeyim. İkisini de videonun ilerleyen kısımlarında görürsünüz arkadaşlar. Yolculuğumuz başlıyor. Ve nihayet Konya'ya geldik arkadaşlar. Şimdi arabayı şarj edeceğiz ama etmeden önce geldiğimiz yeri bir göstereceğim. Bir de geldiğimiz yeri göstermeden tabii datalarımıza bakalım. Ne yaktık, ne yaptık onları bir görelim. Ve bizim şu anda W L T P değerine göre yüz elli yedi kilometre menzilimiz kalmış. Ama benim kullanımıma göre doksan beş nokta iki kilometre kalmış. Yani sizin profilin kullanımına göre de değerlendirme yapıp ona göre kalan menzili söylediği için bizim ona bakmamız lazım. Ama tabii bu çoğaltılabilir. Yani daha yavaş kullanırsın. Yasal limitler neye izin veriyorsun? Gayet hızlı bir şekilde geldik. Şu anda şarjımız yüzde otuz. Hava on dört derece. Yol boyunca sekiz dereceleri falan gördü. Şimdi arabayı şarj edeceğiz. Hem de yüzde otuzdan yüzde yüze TOGG'u Voltgo şarj istasyonunda kaç dakikada şarj ettiğimizi de göreceğiz. Bunun kısa videosu da olacak. Bu videonun içerisinde de paylaşacağım. Ayrıca geldiğimiz yer muhteşem. Birazdan onu göstereceğim arkadaşlar. Burası bir enerji kafe. Voltgo Enerji Kafe. Burada arabanızı şarj ederken çok güzel vakit geçirebileceğiniz güzel bir kafe var. Detaylarını sizlerle paylaşacağız ve sonra bir sürprizimiz daha olacak. Sonrasında da tekrar buradan Adana'ya yola çıkacağız Ve bu kez kaç dakikada gittiğimizi, dönüşte ne kadar enerji harcadığımızı vesaire hepsini yine sizlerle paylaşacağız. E, bu arada biz ne kadar zamanda geldik? Sen story attığında kaç demiştin? Telefonda çektiğin saate baksana ona.
Onun yirmi.
onu yirmi geçiyor. Biz ondan bir beş dakika falan sonra çıktık.
Evet.
Tam iki saatte ya da bir saat elli beş dakikada falan geldik diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi arabayı şarja alalım. Bakalım ne kadar para harcamışız. Yani bunu şarj ederken yüzde otuzdan şimdi yüzde doksan bire falan ne kadar da doluyor, yüzde yüze ne kadar dolduğunu göreceğiz. yüzde doksan biri takip edemeyebiliriz ama işte aşağı yukarı Adana'dan Konya'ya böyle hızlı hızlı rahat rahat geldiğimizde ne kadar enerji tükettiğimizi göreceğiz şimdi.
Arkadaşlar şimdi öyle bir yere geldik ya, hani diyorsunuz ya şehir dışına çıkarken şarj istasyonu bulabilir miyim diye. Şarj istasyonundan fazlasını bulduk. Bir şarj kafe, enerji kafe diyebiliriz. Gördüğünüz bu yer Voltgo'nun enerji kafesi. Burada arabanızı şarj ederken şuradaki D C, az önce TOGG şarj ettiğim, hem de buradaki A C istasyonlarda arabanızı şarj ederken içeri girip çayınızı kahvenizi alıp keyifli bir ortamda bekleyebiliyorsunuz. Ve bunun Konya'nın Ereğli ilçesinde, yani şehir merkezi bile değil, böyle yerlerde görmek gerçekten heyecan verici. Çünkü artık bunun bu şekilde çok fazla yayılacağına dair bir inanç oluşuyor bizde. Siz nasıl buldunuz? Bu tarz yerlerin yayılmasını istiyor musunuz? Bunları yorumlara yazın. Şimdi biz TOGG'u dolduracağız. Biraz burada dinleneceğiz. TOGG'u yüzde yüz şarj ettikten sonra da buradan Adana'ya doğru yola çıkacağız ve bu sefer ne kadar tükettiğimizi ve kaç liralık enerji harcadığımızı da yine videonun ilerleyen kısımlarında sizlerle paylaşacağım.
Arkadaşlar küçük bir durum güncellemesi yapalım. Şu anda şarjımız yüzde doksan. Saat tam olarak on yedi on iki. on beş kilometre gelmişiz ben sıfırladıktan sonra ve yüz iki kilometre ortalama hızla gelmişiz ki henüz otobana çıkmadık. Burada sekiz dakikalık bir yol gösteriyor. Yani yüzde doksan üçte falan sıfırlamıştım. Bilgi olarak kalsın, unutmadan söylemek istedim. Yaklaşık yüzde üçlük bir şarjla bu şekilde devam ediyoruz. Şeyi hatırlatıyor bu arada. İşte mola vermek ister misin falan diye öyle şeyleri var. Yine önemli bir şey, şarj ediyor telefonunu. Ben de burada kablosuz şarj ediyorum. Şimdi buraya koydum ekranı görmek için kaydı ama normalde iki telefonda şarj ediyoruz yolculuk esnasında.
Gelirken böyle bir şey yapmamıştık. Şu an yapıyoruz.
Gelirken yapmamıştık ama hep klima açık zaten. Normal otomobil nasıl kullanıyorsak öyle kullanıyoruz arkadaşlar. Aman az yaksın falan derdinde değiliz. Benzinli Porsche'yi nasıl kullanıyorsam arabalarımı aynı şekilde, elektrikleri de aynı şekilde kullanıyorum. Aman yakmasın, aman şey yapmasın yok. Hiç cam aç açmam. Her zaman klima bir şekilde o havayı sirküle eder. Müzik açıktır, müzik açıyorsun. Öyle ondan kısayım bundan kısayım falan gibi bir şey yok. Onu söyleyeyim. Normal kullanımda neyse, yol neye izin veriyorsa o hızda güvenli bir şekilde seyahat ediyoruz, yolculuk ediyoruz. Ve burada da işte elde ettiğimiz verileri sizlerle paylaşıyoruz. Öyle bir ufak bir durum güncellemesi yapayım dedim arkadaşlar. Havada kapatmadan, hava güzelken böyle bir bilgilendirme yapayım dedim. Var mı senin diyeceğin bir şey?
Ben şeyi merak ediyorum. Bu bütün elektrikli araçlar içerisinde hangisinden daha çok memnun kaldın, sürmek istiyorsun?
Biz bunu kamera kapalıyken konuşacaktık da ben burada çok kısa hepsinin en sevdiğim yönlerini söyleyeyim mesela.
Evet.
TOGG'dayız. TOGG'un yerli olması tabii ki hani en büyük şeyi. S U V olması benim için. Menzil de fena değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Konforunda da bir problem yaşamadık.
Yok, gayet yerinde bence.
Ekranı güzel. Tabii yerli olması bizim orada en büyük hassasiyetimiz. Yerli olduğu için TOGG'u başka bir noktaya koyuyoruz ve gelişmesi için, daha ilerlemesi için, daha fazla modeli üretilmesi için üzerimize düşen ne varsa yapıyoruz. İnsanların bu teknolojileri tanıması için olabildiğince içerikler üretiyoruz ve işte yeni yeni projeler yapıyoruz arkadaşlar. Tabii burada TOGG'u bir kenara koyarsak bir de elektrikli otomobil kavramı var. Bu da benim hassasiyetle üzerine durduğum bir konu. Şöyle bir gelecek hayal ediyorum. Bizden sonraki nesiller belki evinin önünde bir kaldırımda yürüdüğü zaman temiz oksijen, temiz hava çeksin. Bu sokakta bu motor gürültüleri, şunlar bunlar olmasın ve işte doğaya daha fazla zarar vermeden sürdürülebilir enerjiyi daha çok kullanarak ulaşımın sağlanması ve bu teknolojilerin daha güzel bir şekilde yayılması. Bu arada hızımızı görüyor musun? Hiç hissettirmiyor ama yayılmasını istiyoruz tabii ki. Bu yüzden de elektrikli otomobil konusu benim için önemli bir konu. Çünkü yani içten yanmalılara göre kullanırken çevreyi daha az kirlettiğimiz en azından otomobiller oluyor. Ve bunları güneş enerjisiyle şarj ettiğimizde, mesela ben tenis dağarcılığı niye tercih ediyorum? Orada güneş panelleri var ve güneş enerjisini elektrik enerjisine çevirerek onunla seyahat etmek, arabanın ondan beslenmesi, yani onu bir yakıta dönüştürmek kulağa çok güzel gelmiyor mu?
Mükemmel geliyor.
Şimdi hangi model? Dediğim gibi hani TOGG'u bir ayrı koymak lazım. Daha büyüme sürecinde bir marka, gelişme sürecinde bir marka. Tabii ki gün be gün daha iyiye gidiyor. Bugün baktığın zaman dört yüz kilometrelik bir yolu tamamlayacağız. Konya'ya gittik, Ereğli'ye ve geri dönüyoruz. Bir problem yaşadık mı? Açık açık sorayım sana da.
Konfor konusunda yani gayet iyi. Hiçbir problem yaşamadım.
Yok, keyifli. Menüsü biraz karışık gelmişti bize falan ama her şeye alışıyorsun. Yani bir şeyi kötülemek için malzeme bulmak da kolay, övmek için malzeme bulmak da kolay.
Kesinlikle.
O yüzden biz olabildiğince tarafsız ve deneyim odaklı anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Mesela şu anda kullandığım Mercedes E Q E'den bahsedeyim. Tamamen konfor odaklı, keyifli, teknolojik, lüks duygusunu da sana sonuna kadar hissettiren bir otomobil. Güvenli de hissettiriyor. Oradaki tek şeyim, ben Porsche'nin S U V'sinden sedan bir modele geçtiğim için yüksek arabaya çok alışmışım. O yüzden öyle bir alışma sürecim oldu ama araba çok keyifli. Tasarımını çok seviyorum. Çok benimle bütünleşti. Çok da keyifle kullanıyorum açıkçası. Hani en güzel tarafı Mercedes'in bu arabanın, bu modelin üzerine gerçekten çok düşmesi. Bu yüzden de tüm teknolojilerini, tüm lüks algısını, her şeyi burada birleştirmiş olması. Ben keyif alıyorum arabadan. Tesla'ya gelirsek ben sadeliğini seviyorum. Genelde eleştirilen tarafı. Tasarımını çok beğendiğimi söyleyemem. Çok çekici bir tasarımı yok. Özellikle Model Y özelinde konuşursak. Fakat bence keyifli bir otomobil. Bir noktadan sonra çok sade ve çok sıkıcı gelebilir belki. Ama pedala dokunduğun zaman sıkıcı olmadığının garantisini verebilirim arkadaşlar. Bu yüzden bunları çok kontrollü ve bilinçli kullanmak lazım. Bu arabalar sağdaki pedala, gaz pedalı demiyorum artık çünkü bir gaz vermiyor, enerji veriyor. O pedala dokunduğunuz anda bu arabalar yürüyor, gidiyor, uzuyor yani. Hani M altmış kullandım geçenlerde B M W'nin. Gerçekten inanılmaz zevkliydi o da. Porsche'ye geçelim. Mesela Taycan'da menzil problemi vardı. Yeni gelenlerde bu sorun aşılacak gibi görünüyor. Taycan'ın özelliği, Porsche'nin genel algısı. Spor otomobil hissiyatını sana sonuna kadar veriyor. Keyifli. Yine hani üst segment hissini de veriyor. Aa, oldukça çekici otomobiller yapıyor ama Mercedes daha güvenli hissettiriyor bence Taycan'a göre. Daha uzun menzil sunuyor. Yazılım anlamında çok daha iyi. Tesla yazılım anlamında en iyileri diyebilirim şu an. Tamamen yazılım odaklı bir otomobil. Ya hepsinin güzel tarafları var. Kullanıp da ya bu ne demezsin. Hepsinden keyif alırsın. Eski atlar gibi düşün. Herkesin kendi karakterine, kendi zevkine uygun bir model seçmesi lazım. Çünkü biraz seni de yansıtıyor. Hani baktığın zaman, bindiğin zaman keyif alman da lazım. Bugün telefonların da kötü telefon yok ki şu an yeni üretilen amiral gemilerinde şu çok kötü diyeceğin ürün yok. Teknolojinin geldiği şu noktada kötü diyemezsin bir şeye. Senin kendine yakıştırdığın ve sana daha yakın hissettiğin, senin kişiliğine daha yakın hissettiğin, tarzına daha uygun hissettiğin ürünleri seçersin.
Evet.
Video çekerken iPhone seçersin. Yeni gerçi bomba ürünler de geliyor. Onların da video performansını test edeceğiz. Çok güzel yerlerde test edeceğiz. Çok özel videolar gelecek arkadaşlar. Özellikle Instagram'da tekrar söyleyeyim. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmenizde yarar var. Çok güzel içerikler hazırlıyoruz. Tabii YouTube'a da olabildiğince uzun video çok yapmıyoruz ama ya ben bu arada Eco moda falan mı alsam abi? Ayak gaza gidince bu uçuyor.
Bence al abi.
Geldik, biraz karanlık olabilir arkadaşlar. Şu anda neredeyiz? Adana'dayız. Baraj yolundayız. Eren'i bırakacağım. yüzde elli sekiz şarjımız, yüzde elli dokuzdu, yeni elli sekiz oldu. on dokuz derece sıcaklık. üç yüz üç kilometre W L T P menzilimiz var. Benim kullanımıma göre profil menzilde iki yüz on iki kilometre gösteriyor. Şöyle düşün, yüzde doksan üçle falan çıktık aslında. Tam doksan sekiz ile çıktık ama şehirdeydik.
Evet.
Biz yüzde altmış desen otuz, yüzde otuz şarjla, yüzde otuz beş şarjla falan geldik. Giderken kaçla gitmiştik? yüzde otuza düşmüştü.
Evet, o civar.
doksan birden otuza falan. altmışla falan gitmiştik.
altmış, altmış.
Çok ciddi fark var. İşte burada yokuş yukarı yokuş aşağı yine çok hızlı geldik bu arada. Yani on sekiz kırk beşte falan şehrin içindeyiz yani, öyle düşünün arkadaşlar.
Evet.
Kesinlikle hiç öyle aman tasarruf yapalım falan gibi bir durumumuz yoktu. Ve gayet aynen, telefonlar hala şarjda.
Telefonlar hala şarjda.
Şimdi aldım elime ekrandan kendimizi görelim diye. Bayağı iyi bence.
Bence gayet iyi.
Dönüşümüz daha verimli oldu.
Benim
Böyle bir yolculuk yaşadık arkadaşlar. Şimdi bugün artık dinlenelim. Yarın da arabayı geldiği seviyeden yüzde elliye düşürürüz herhalde yarına kadar bir şekilde. yüzde elliden yüzde yüze kaç dakikada şarj ettiğini Voltgo şarj istasyonunda çekip size gösteririz. Hem kısası hem uzun olur. Böylelikle videoyu da onunla kapatırız değil mi?
Evet, bence de.
Okey. Geldik Adana.
Kutsal topraklar.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Şu detayları da gösterelim size. Şimdi şarjı yüzde elliye düşürmeye çalışıyoruz ki birazdan yapacağımız test için arkadaşlar. Adana'dayız. İki gün geçti. Yağmurlu bir hava. Şarjımız yüzde elli beş elli altı civarı ve spor modu Eren çok merak ediyormuş. Şimdi onu deniyoruz. Gidiyor ve Eren.
Gayet akıyor. Ya
Deniyoruz. Kullanımla ilgili bir problem yaşamadık ama değil mi? Yani nasıl geçti Konya sence?
Konya bence şeydi ya, rahattı. Yani konfor açısından herhangi bir problemle karşılaşmadım.
Konforluydu. Yani premium bir arabada gitmiş gibi mi hissettin yoksa böyle nasıl hissettin?
Premium'daydı. Yani evet evet gayet sanki böyle Gerçi TOGG da premium oldu artık bence ya.
Öyle mi hissettin? Güzel. Ha, ha. Konforlu yani, gayet rahat gittik.
Aynen.
Bir problem yaşamadık.
Yok. Neyse yok.
Yaşasaydık güzel bir başlık çıkardı. Ben de paylaşırdım, biliyor arkadaşlar.
Evet.
Yani hiçbir şekilde orada tereddüt yok. Ama gerçekten hiçbir şey yaşamadık. Yaşadığımız tek problem <laughs> mikrofon problemi oldu. Bir kısımda mikrofon tam takamamışız galiba. Bir şey olmuş. Yani işte hani yollasın ne diyorsun, çok detaylara bakamadığımız. Bir kısımda anlattığım o deneyimleri anlattığım kısımda sadece öyle bir basit bir şey yaşadık ama onun dışında her şey bence güzeldi. Otomobille ilgili bir problem yaşamadık en azından.
Evet.
Çekimler, görüntüler nasıl, baktın mı? Sen de görün.
Baktım gayet iyi.
Güzel.
Yani güzel bir şey. Muhtemelen burayı görüyorsanız zaten.
<laughs> Buraya kadar geldiniz.
<laughs> Umarım beğenmişsinizdir kurguyu.
Bravo. O, o görüntüleri görmüşsünüzdür arkadaşlar. Yani bu şey konusunu birazcık anlatmak istiyorum. Voltgo Enerji Kafe gerçekten benim acayip hoşuma gitti. İnsanlar soruyor ya, şarj noktası bulabiliyor muyuz uzun yolda? En çok sorduğum şeylerden biri. Elektrikli otomobil alanların, almayı düşünenlerin veya işte elektrikli otomobilleri merak edenlerin, bu nasıl bir şey? Bu akıllı kavşakta çok akıllı davranmıyor arkadaşlar tabii. Bizi sıkıştırırlar. Gerçekten en önemli şey elektrikli bir otomobilde uzun yola çıkarken şarj noktasının sıklığı ve bu sık şarj noktalarında şarj cihazının aslında çok sayıda olması. Çünkü elektrikli otomobil sayısı artıyor. Evet, belki elli kilometrede bir şarj noktası var ama sadece bir tane olursa ne olur? Burada sıra olabilir, bekleme durumu oluşabilir. Mesele sadece arabayı şarj ederken beklemek değil, önümüzde bir araç varsa veya bir sıra varsa onu beklemek. Dolayısıyla şarj cihazı sayısının artması çok önemli ve bunun daha sık noktalara yerleştirilmesi de çok önemli. Şimdi biz Konya Ereğli'ye gittik işte bu videonun başında ve Konya Ereğli'de açıkçası Konya'nın merkezi bile olmayan bir yerde sadece bir şarj istasyonu değil, bir şarj kafe, enerji kafe görmek çok hoştu. Siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama bayramdan sonra tam olarak aktif olacak o kafe. Arabanızı şarj ederken geçip kahvenizi, çayınızı içebileceğiniz, içeride bekleyebileceğiniz güzel bir ortam. Bence gayet de şıktı. Bunun daha çok olmasını tabii ki çok istiyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu tarz enerji kafelerin yayılması sizce de çok güzel olmaz mı? Sadece şarj istasyonları değil, bu tarz böyle sosyal alanlarında ya da işte bekleme point, bekleme noktası diyebileceğimiz alanların da yayılması bence elektrikli otomobil deneyimini çok daha iyi ve keyifli bir hale getirecektir. Biz ne yapacağız? Arabayı yüzde elliye düşüreceğim. Birazcık o yüzden dolanıyoruz. Hem de sizinle bu durumları paylaşıyoruz arkadaşlar. yüzde elliden sonra arabayı şarja takacağız. yüzde elliden yüzde seksene kaç dakikada şarj olduğunu ve yüzde seksenden yüzde yüze kaç dakikada şarj olduğunu sizlerle videonun sonunda paylaşacağız ve videomuzu kapatacağız. Aklınıza gelen her şeyi, tüm sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. TOGG'la ilgili, diğer elektrikli otomobillerle ilgili, bu videoda bahsettiğimiz farklı modellerle ilgili ya da otomobillerle ilgili, yani işte benzinliden elektrikliye geçtim neler oldu gibi gibi şeyleri biz bunları hem yorum olarak hem de olabildiğince daha kısa videolar olarak ya da yeni içeriklerle cevaplayacağız. Güzel de yağmur yağıyor. Eren şimdi D J'lik yapar bize. <laughs> Yine. Ondan sonra şöyle bir üniversitemizin yolundan geçip dönelim dedik. Spor modu test ediyoruz arkadaşlar. Araba keyifli, net söyleyeyim. Bir de elektrikli otomobilleri kullanırken şöyle de bir his var. Gaz pedalı olması gereken yerdeki pedala bastığınızda, yani o karbon dioksit salınımı olmadığı için çevreyi kirlettiğinizi hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Benim için önemli bir konu. Malum dünyamızın geldiği hal ortada arkadaşlar. O yüzden dünya sadece bize ait değil. Daha duyarlı olmamız lazım. Dünyamıza daha iyi bakmamız lazım. Benim de ceketimi çıkarmam lazım. Çok sıcak oldu. Biraz spor modda demek ki böyle oluyor. Telefon durmuyor.
Aynen. Allahu Ekber.
Çok öyle hızlı değiliz ama çabuk ivmelenmesi güzel. Sen elektrikli otomobillere alışık değilsin sanırım.
Hiç değilim ya.
Daha bir TOGG daha, TOGG kardeşliği. Mavi mi lacivert mi? Siyah güzel.
Siyah çok güzel ya. Ben.
Ben ne sipariş vermiştim biliyor musun? Kapadokya mıydı o şey? Gold altın rengi gibi olan hani.
Aa evet. O da fenaydı.
O güzel duruyordu. Çok böyle premium hissettiriyordu görsel olarak.
Premium.
Öyle duruyordu. Çıkmadı o zaman. Ama şey de güzel. Mesela kırmızı da güzel, beyaz da güzel yani. Ama Adana'da tabii siyah zor. Ben şimdi alsam yine o rengini alırım gibi geliyor bana.
Kırmızı da olabilir ama.
Kırmızı da olur. Kırmızıyı da çektim. Kırmızı da güzel. Renk seçimleri güzel. İçi güzel. Mesela içi böyle olmalı zaten. Hani bunun koyusu da var galiba ama açık renk olmalı bence.
Hmm.
Şuralar da fena değil ha detaylar. Yani herhangi bir şey olsaydı kapağımız şu olurdu. Bu videonun başlığı net yazardım yani. TOGG'la yolda kaldık. TOGG'un ekranı kapandı. Yolda ekran kapandı. Araba çalışmadı. TOGG çalışmadı. TOGG'la uzun yola çıkılır mı? Ki zaten başlık bu olacak bu arada. <laughs> TOGG'la uzun yola çıkılır mı bence? <laughs> Mantıklı. Sence çıkılır mı?
Ben çıkardım.
Çıkılır.
Ben
Çıkılır. Deneyimledik arkadaşlar. dört saat falan bir yol yaptık. iki saat gidiş, iki saat dönüşten. Aşağı yukarı bir dört yüz kilometre. Teknokent burada mı, ileride mi daha? Şarjı da bitirmeye çalışıyoruz. Bitmiyor arkadaş. Bitirmeye çalışmasak psikolojik olarak aman az kaldı falan desek şarjımız yetmez.
sorma gerçekten.
Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar elektrikli otomobiller hakkında? Ben deneyimlerimi olabildiğince paylaşmaya çalışıyorum. Birçok farklı modelle ilgili deneyimlerimi paylaşmaya çalışıyorum. Şehir içi menzilini de bunu test ederim. Geldik. Yine Voltgo'ya geldik ama kez. Tam hastalık havası. Bu havalara tam hastalık havası. Ama ben böyle kapalı havayı seviyorum. TOGG'u şarja getirdik. Bir yağmur yağsa da yağmurda nasıl şarj edilir göstersem diye bekliyorum da olmadı arkadaşlar. TOGG'u şarj ediyoruz. yüzde elli şarjda buraya girdik. Saat kaçtı yüzde elli şarjda, o önemli. iki sekiz geçiyordu. on dört sıfır sekiz falandı. Şu an yüzde doksan oldu bu arada. Sesin azalmasından anlıyoruz. Bir elimi yıkamaya gittim geldim. yüzde seksen beş şarj olmuştu. Saat kaçtı onu da söyleyeyim size hemen. on dört otuz ikide yüzde seksen beş şarj olmuştu arkadaşlar. Şu anda da evet yüzde seksen sekiz. Şu anda yüzde seksen sekiz olmuş ve saati söylüyorum arkadaşlar. on dört otuz altı. Dolayısıyla yüzde doksandan sonra şarj daha da yavaşlayacaktır ve yüzde yüz olması muhtemelen tahmin ediyorum bir yirmi beş dakika falan daha sürecektir ama ortalama kaç dakikada yüzde yüz şarj olduğu ile ilgili fikriniz olsun diye ben bu detayları olduğu gibi sizlerle paylaşıyorum. yüzde doksan doksan beş seviyesinde aslında gitmem de lazım. Başka bir çekime yetişeceğiz buradan. Şu anda şarj işlemi devam ediyor ve yolculuk oldukça keyifliydi değil mi? Nasıldı? Eren bugün D J değil, bugün kameranın arkasında. <laughs> Tam bir joker. Siz de bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii Instagram'da takip etmeyenleriniz varsa ki birçoğunuz takip ediyorsunuz biliyorum. Ama Instagram'da takip etmeyenleriniz varsa da anlık bildirimler ve daha fazla paylaşım için Instagram'da takip edebilirsiniz. TOGG'la ilgili ve diğer elektrikli otomobillerle ilgili tüm sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Merak ettiğiniz konuları da yazın. Onunla ilgili testleri de yapalım ve deneyim videolarımızı yayınlayalım.
Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.